Hepimiz vatan için ölürüz.
Ya kalkın. Ya gidiyorsun.
Ayda 10 milyon dolar.
Her gün pisi pisine kaç kişi, milyonlarca insan ölüyor.
HDP'yle ne alakası var?
Kim doları oraya çıkarttı?
Bizim dolarla Türkiye'nin İslam alemin dolarının işi olmaz.
Ekonomi ayaklar altında çiğneniyor.
O Erdoğan'ın derdi değil.
İnsanları açtır, aç.
Ne aç ya?
Yazıklar olsun.
Evet efendim, dolardaki bu ani dalgalanmaları nasıl yorumluyorsunuz?
Kızım bak ben sana söyleyeyim bak şimdi ezan okunuyor. Allah için konuşacağız. Bizim dolarla Türkiye'nin İslam alemin dolarının işi olmaz. Bir, bizim Türk parası hiçbir zaman değer kazanmaz. İki kızım Allah için konuşuyor bak. Bak. Doların kafasına vurduk düştü dolar bak dinle. Şimdi marketler aşağı çekmesi lazım kızım bak. Doların manadiler aşağı ben dolaşayım çekmiyorlar. Şimdi bak ceza yazdılar. Bizim hükümet maliyi çıkarttı sokağa bakanlar. Özür dilerim 5 milyar 6 milyar. Hak ediyorlar kızım bunu. Malum dolar da aşağı düştü. Yani bunların gayesi ne? Adamın kapıda bir arabası var, bir arabası. Bizde bir araba satmazlar ne bileyim bineceğim ya. Bu 50 sefer şeye çekiyor. Ulan utanmayın da dedim be, utanmayın da be. Bizde içte kuzum varsa benim, güzele koşacağım değil mi? Pazara niye çıkayım? Bak, burada hep hükümete yükle. Ben hükümeti savunmuyorum ama yaptığı işleri savunuyorum kızım. Daha bu adam ne iş yapsın ya? Yapmadığı bir iş kalmadı kızım. Allah için konuşalım ya. Allah için ya şu parktan söyleyeyim bak. Şu parkta 4 tane sıra yaptı. Millet gezip efendi efendi oturuyor.
Söylüyorum amca vallahi.
Git kızım bak. Aşağıda bodrum vardı. Tuvaletler oradaydı. Yaşlılar çıkamıyor diye bak. Oraya tuvalet oraya aldı bak. Parasız kızım. Kızım bak.
Bir köprü yapmış, köprüde geç 350 milyon.
Abi niye sen Erdoğan'ın yaptığı şeyleri kullanıyorsun ama? Sen gidiyorsun metrosunu kullanıyorsun. Niye metrosunu kullanma o zaman? Gelsinler seni HDP'ler helikopterle alsın götürsünler.
Hiçbir yere varamayacaklar.
Kimi asacak? Kimi asacak? Önce kendisi assın.
Vallahi sonuna kadar Erdoğan.
Allah'ımı kul, Allah
Bu ülkeyi mafya satanlar önce
savunuyorum.
Hastane
Ne köprü koydu, ne yol koydu, ne cami yaptı.
Nesi beksen? Niye beksen hemşerim?
O Erdoğan'ın derdi değil. Sana hastane yapmış mı? Hastaneyi dikmiş mi?
Allah
Sana dikmiş. Vatandaşlar hasta yani gidiyor.
Ondan başka lider yok.
42 milyon yak şimdi bugün hangi kanal bu? Ne yaptı sana?
HDP ne yaptı sana abi? HDP ne yaptı sana söyle.
Sen HDP ile ne alakası var? Şimdi insanlar ne yaptığını soruyorsun.
Alakan var?
Ne alakası?
Tamam ne yaptı CHP sana?
Ne yapsın? HDP ne yapsın?
Yaptı, hastane Hastane var orada.
Ne hangi yolu yaptı? Yapan yolda geçebiliyor musun?
Erdoğan yaptı.
Yapan yolda geçebiliyor musun? Yapan geçen yol biliyor musun? 380 milyon para ver de geç. Geçebiliyor musun? Burada Bursa'ya gidip gelmen 350 milyon yol parası veriyorsun.
Dolar yükseliyor. Erdoğan nasıl içinden kalkacak?
Kendi cebinde mi yaptı?
Dolar yükseliyor değil mi? Erdoğan nasıl içinden kalkacak?
Ne Dolarla, biz dolarla ne alakamız var?
Vergi olmasa...
Bu ülkeyi Amerika'nın uşarlığını yapan odur, kendisidir. Ben değilim.
Abi tamam bana CHP'nin tek bir şeyini söyle, ben de sana diyeyim ki
Borcumuz yok.
Diyen de kendisidir.
Kendisidir.
Amerika'ya, Amerika kimdir ya?
Ülkeyi 3'e 4'e bölen de kendisidir.
FETÖ'nün dibine
İsrail kimdir?
Kandırılmak bir şey değil. Herkes kandırabilir. Ben burada herkesi kandırabilirim.
Bir sürü askerimiz şehit oldu. Bir sürü askerimiz içeride yatıyor.
FETÖ'nün dibine, ayağını dibinde oturan ben değilim.
Ya Şehit diyorlar bak sinirlendim.
HDP HDP değil. HDP konuşuyorsun, HDP değil.
Şehit diyorsunuz ya.
Kendisiydi.
Şehitleri çok mu düşünüyorsun? Her gün pisi pisine kaç kişi, milyonlarca insan ölüyor, dağa kaçırıyorlar.
Mafya ayda 10 milyon dolar. Mafya ablacığım, mafya ayda
Kim ses veriyor bunlara? Dur bir saniye abi, kim ses veriyor bunlara?
çete reisi bu ayda 10 milyon dolar bana vermiyor.
Siz işbirlikçisi değil misiniz zaten?
Bana vermiyor. Tayyip Erdoğan'a veriyor.
HDP'li işbirlikçisi değil misiniz? Erdoğan kimi alıp da özgürlüğünü alıp da dağa kaçırıyor?
Ne işbirlikçisi ya? FETÖ'yle işbirliği yapan kimdi zamanında ya?
Biz değiliz onu. FETÖ'yle yapan mafya
İşte
FETÖ'yle işbirliği
çetelerle, mafya çetelerle işbirliği yapan siz kendinizsiniz.
bizim nasıl bir yönümüz var biliyor musunuz? Biz herkese kolumuzu açıyoruz, anladın mı? İşte Erdoğan böyle bir devlet.
Senin bir çıkarın var ki Tayyip Erdoğan'ı savunuyorsun.
Ya tamam, her türlü o kadar güzel yaşıyorum ki.
Bir çıkarın vardır. Senin çıkar, sen bir cebine koyuyor akşam sabah onun için savunuyorsun. Ben savunmuyorum. Ben açsım.
Ah ya öyle.
İnsanları açtır, aç.
Ne aş ya?
Git markete bak insanlar ne tutuyor. Git baksın oraya.
Atatürk heykelinin oraya git, herkes halk ekmek kuyruğunda.
Bir açar mısınız
Bak.
Hele, hele, hele savunmayın işte.
şurayı, bir açar mısınız?
Sen akşamları
Abi savunurum. Benim cumhurbaşkanım değil mi? Bu ülkenin cumhurbaşkanı değil mi? Tabii ki savunurum.
Benim cumhurbaşkanım bu bak bu. Cumhurbaşkanı bu.
git oraya bir bakın alışveriş yaptığın insanlara bak.
Şu Atatürk'ün de CHP var ya, Atatürk'ün de ismini kirletiyor, anladınız mı?
Çocuğuna bir süt alabiliyor musun?
Benim çocuğum yok abi, ben öğrenciyim.
Alabiliyor musun? Git bakın.
Sakin ol da dur. Ben sakin, bu sakin değil.
Alabiliyor musun bir süt?
Ben sakin değil.
Hangi Cumhurbaşkanı kürsüye çıkıp Kur'an okuyor? Hangi Cumhurbaşkanı söyle? İşte Erdoğan bu kadar büyük bir
Yalan söyleme, bana
Dini
insan, anladın mı?
Kur'an okumasın.
siyasete alet etti ya.
Dini,
Dini siyasete alet
Ne
benim dinim
etti.
alakası?
senin Tayyip Erdoğan'la
Alet etti.
Niye siz bir iş yaparken dua etmiyor musunuz?
alakası değil.
Allah'ım işlerimi rast. Niye işine dini karıştırıyorsun o zaman?
Dini siyasete alet etti.
Niye işine dini karıştırıyorsun o zaman? Erdoğan da öyle işte.
Burada Kur'an okuyup orada insanları katil edenler olmaz.
Yapıyor, tevekkülünü Allah'a bırakıyor. Ve hangi Cumhurbaşkanı kürsüde Kur'an okudu?
Kur'an okuyan insanları katil edemez.
Hangi? Söyle.
İnsanları katil edemez.
Hiçbiri. Daha besmele çekmeyi bilmiyor lan onlar.
Satılmadık yer kalmadı ya.
Bu kadar söylüyorum. Aynen bizden öğreneceksin.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Daha besmele çekmeyi bilmiyorlar be.
Sen şimdi sabaha kadar da söylesen. Ha bu millet ya askeri ücret bir dakika bir dakika. Beni dinle, beni dinle.
Gelip hele savunuyoruz.
Askeri ücret özelde çalışan askeri ücrettir değil mi?
Savunmayın.
Emekliye zam yapsın eyvallah. Dolar çıkmış. Kim doları oraya çıkarttı? Yabancı güç çıkarttı. Bir dakika, yabancı güç çıkarttı. Nasıl yabancı güç geldi senin dolarına, senin ekonomine karışıyor? Dolar 18'e çıktı. Millet parayı bozdu. Yine dolar geldi yerine. Yerine gelmedi. Hala da 4 milyon üstünde. Ya beni dinle. Gitsin bir mazotu indirsin. Gitsin bir milletin aşı. Millet marketlere gitsin bir baksın hayat pahalı var. İnsanlar evine ekmek götürmüyor. Hala da gelmiş. Ya savunmayın Allah rızası için. Beni bir dinle.
Erdoğan, Erdoğan! Reisimize maşallah! Reisimizi Allah başımızdan eksik etmesin.
Ben peynir, soğan, ekmek yerem, yaşarım.
Ya günah alıyorsunuz, günah.
Vatansız yaşayamam. Vatansız yaşayamam. Her
Ya herkes vatanı seviyor. Vatan ona mı kalmış Allah aşkına? Hepimiz vatan için ölürüz.
kime kal?
Bak hepimiz vatan için ölürüz.
Ya yanlış.
Yapmayın.
Ya yanlış.
Yapmayın. Herkes var. Lan vatan herkesin cebindedir. Ha. Bayrak herkesi seviyor. Devlet hepimiz seviyoruz.
Elə deməklə değil.
Yapmayın.
Bayrağı cebinde saklamayla değil.
Yapmayın. Devlet için hepimiz ölürüz.
Hayır.
Hepimiz ölürüz. Bak beni bir dinle. Devlet için hepimiz ölürüz. Kimse devlet, ya devlet kimdir? Devlet Tayyip Erdoğan mı?
Ya sen Amerikan'dan benim yaşımda ben bir vekalet vermeye.
Ya Amerika savaştan mıyız? Beni dinle, savaştan mıyız şu anda?
Ya nerede sen ya?
Savaştan mıyız?
Ya nerede sen ya?
Ya gitsin gitsin marketlere bak.
Yunanistan'ın gemilere gidip dolanıyorlar.
Ya bu insanlar hem, la bu gençlerin var ya geleceği belli değil ya. Siz ne konuşuyorsunuz? Allah'tan korkun ya.
Bir dakika, sen neyi savunuyorsun be kardeşim, bir dakika.
Ben hakkı savunuyorum.
Hakkın yok mu senin?
Ben bir dakika hakkı savunuyorum.
Senin hakkın yok mu?
Nasıl hakkım yok?
Niye hakkın yok mu?
Hakkım yok ki.
Neden şikayetçisin?
Yok, niye böyle konuşuyorsun burada?
Beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Neden şikayetçisin? Bak şöyle tatlı tatlı konuşalım.
Birbirimize beni dinle. Beni bir dinle.
Ha.
Beni bir dinle.
Ekmek.
Şikayetin ne?
Eğer bu insanlar, beni dinle.
Elinde 10 milyonluk telefon var.
Bu insanlar evine ekmek götürmedi mi ben onu savunuyorum.
Kim götüremiyor ya? Kim götüremiyor?
%60'ı götürmüyor.
Şuraya aşağıya yoldan geçen araçlara bak.
Abla hala gel, kurban olayım, sen evine ekmek götürüyor musun? Sen memnun musun?
Kim götüremiyor ekmeğini?
Sen memnun musun? Değil.
Herkesin evinde cep telefonu var.
Ya burada oylama yapalım bir dakika.
10 milyonluk telefonu var.
Memnun olanlar elini kaldırsın. Olmayanlar elini kaldırsın. Ya kimse memnun değil kardeşim ya.
Kim ya? Ne fakiri ya?
Hiç kimse memnun değil.
Fakir yok mu memlekette?
Nasıl fakir yok?
Tembel var, tembel.
Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Fakir yok.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Ne fakiri ya?
Allah
Git oraya, alışveriş merkezlerine git.
Ya kardeş bak bana, beni dinle.
Git. Bu adamın yaptığı işleri, bu adamın yaptığı işleri kim yaptı ya?
Beni bir dinle. Nereden? Ya yapacak devlettir.
O 6000 kilometre yoldan 30.000 kilometre bölünmüş yol yaptı.
Ya devlettir. Ya Türkiye Cumhuriyeti, beni bir dinle. Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlettir. Tabii ki yapıyor.
Havaalanları, köprüler, la yapmadığı kalmadı be.
Ya dolarla yapmış Allah rızası için.
Adam babasını bakacak para veriyor, anasını bakacak para veriyor.
Ne? Ya verecek tabii ki devlettir.
Ne istiyorsunuz daha?
Ya devlettir, verecek, verecek.
Daha ne istiyorsunuz ya?
Ya nasıl, ne istiyoruz?
He?
Ne istiyoruz?
Daha şükredin, şükredin, ne var?
20 senedir Türkiye'nin getirdiği bir duruma bakın. Getirdiği duruma bakın. Ya faiz diyor, bir dakika.
Benim çocuklarım Avrupa'da, Avrupa'da, Avrupa'da daha kötü.
Müslüman bir insan, sen faiz alıyor musun? Bir dakika. Sen faiz alıyor musun?
Avrupa daha kötü.
Faiz alıyor musun? Sen faiz kullanıyor musun? Benim bir dünya param olsa faiz kullanmıyorum.
Kimse faizi kullanmaz. Biz de kullanmıyoruz.
Beni bir dinle. Faiz kullanmıyorum.
Türk parası benim param bankada.
Milleti faize teşvik etmesin. Etmesin.
Türk parası.
Milleti teşvik etmesin.
Kim teşvik etti?
Faiz kullanmıyorum. Ya kullanmıyorum.
O para babaları, ağa babaları şeyi alan, dolarları alıp da bankaya koyan ağa babaları.
Milleti şu anda faize gelin burada faiz. Ya bir Müslüman olan, ya bir Müslüman olan faiz kullanır mı? Sıfır yapsın.
Sen nerelisin?
Sıfır yapsın. Ben burayım.
Sen ne?
Türkiye Cumhuriyetim nereliyim? Nasıl nereliyim?
Nereliyim? O nedir, nasıl bir laf ya?
Her şey var Allah'a şükür.
Ben buradayım. Türkiye Cumhuriyeti'ndeyim, buradayım.
Bu memlekette yok yok diye bir şey yok.
Ya dayı bak Allah rızası için.
Hepsi var.
Allah rızası için insanlar evine ekmek götürmüyor.
Hepsi var, hepsi var.
Bak yolsuzluk var, fakirlik var. Var var ya.
Allah benim ömrümden alsın, Tayyip Erdoğan'a versin.
Yapmayın Allah rızası için.
Ölümüne Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'a can kurban.
Vallahi ver.
Benim yaşım 70 yaşındayım.
Ya ömrünü de ver.
Deminden beri burada sen şey yapıyorsun.
Ya ömrünü de ver Tayyip Erdoğan.
Milleti kışkırtıyorsun. Memnun musun?
Ömrünü de ver Tayyip Erdoğan'a.
Niye? Ölü Tayyip Erdoğan'a can kurban.
Ya ver.
Ben 70 yaşındayım. 70.
Kimse seni tutmuş mu?
Ha buralarda ben Ecevit'in zamanında vallahi aç kaldım, aç.
Kimse tutmuş mu?
Aynen öyle vallahi.
Ha, aynen öyle. Sen kime soruyorsun?
Katılıyorum sana. Katılıyorum vallahi.
Ömründen bağışla, ömründen.
Allah benim ömrümden alsın, Tayyip'e versin.
Abi ömrü ben de diyelim, ömründen alsın ömrüne versin ki bir daha göremeyesin.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Ha.
He.
Ha. O adam babasına anasına para veriyor ya.
Ömründen alsın ömrüne versin bir daha göremezsin. La aç aç. Git. Yeri. Gümüşhane'nin dağlarında git gez.
Söyleyin ya, kim gelmiş burada beni provokasyon yapıyor.
Gümüşhane'nin dağlarına git gez. Yürü. Açlıktan nefesin kokacak.
Bu ülke bizim, ölümüne bizim.
Yürü.
Ölümüne bizim, ölümüne.
Bir şey diyen yok. Git git.
Ölümüne bizim bu vatan.
5 litre yağ İnşallah ölümüne olur. He, inşallah ölümüne olur ondan. 5 litre yağ 175. He, he, işte öyle. He, tanıma tanıma. Allah ömrünüzden alsın, onun ömrüne versin, bir daha göremeyeceğiz inşallah. Evet, neyi soruyorsunuz? Ekonomiyi mi soruyorsunuz? Neyi soruyorsunuz birader? Ekonomiyi mi soruyorsun? Ekonomi ayaklar altında çınlanıyor. Ne, hangi birisini söyleyeyim size? Doğalgazı mı söyleyeyim, elektriği mi söyleyeyim, suyu mu söyleyeyim, ekmeği mi söyleyeyim, ekmek kuyruğunu mu söyleyeyim? Hangisini istiyorsunuz? Hangisini söyle?
Para var cebimde.
Yani benim aldığım bak benim aldığım 2445 lira maaş bugün aldım. Cebimde kalmış 80 lira para fatura ödemekten. Ay başını nasıl getireceğim? Allah bunlara zulüm vermiş, zulümüyle gitsinler. Bu milletin hepsi, ha bu ben diyorum ya, ha bu, ha şimdi bir tanesi var ya benim hemşerim. Gitti Gümüşhane dağlan. Onun gibi bir yığın öyle kendini bilmez adam var. Yoldan çıkmış insanlar var.
Üç kişiden olmaz bu iş, kafanı yorma ya sen.
Sor, cebinde para yok.
Üç kişiden olmaz bu iş.
Cebinde 25 kuruş yok. Cebinde 25 kuruş yok.
Onlar üç kişi.
Heh.
Millet aç.
Aç.
Onlar üç kişi, üç. O konuşan üç kişi.
Bir kere sokağa çıksın, sokağa. Sokağa çıksın.
Benim karnım aç.
Eğer bak tarihte hiçbir padişah hiçbir halkından çekinmemiş. Bize müsaade buyur bir şey derim dayı. Padişah bile çıkmış milleti denetlemiş. Nedir aç mı susuz mu nedir diye. Bu sarayın dışına bir çıksın. Öyle videolarla değil. Sarayın dışına çıkacak, bu halkın içine benim gibi girecek. Birileri gibi gidecek. Birileri gibi esnafı gidip ziyaret edecek. Esnafın durumu ne? Aldığı ne? Mazot ne? Benzin ne? Petrol nereden geliyor soracak. Evet. Buyur.
Bir dakika dayıcığım.
Ha söyle.
Daha önce bu Tayyip Erdoğan gelmeden önce üniversitede okuyanlar bilir.
Ha söyle. Ha.
Üniversiteye harçı adam harç yüzünden çocuğunu üniversiteye veremiyordu.
Kim diyor onu? Ben okuttum ben.
Tıp.
Ben kim diyor onu?
Ben de okuttum.
Ben okuttum ben.
Ben
Ben okuttum. Geçmişime. Ben bak yıldıza çıkıyoruz yıldıza. Bana 15 sene öncesini deme.
üniversite harcı verdim, üniversite harcı.
Bana yarını söyle yarını.
Üniversite harcı verdi mi?
Ya ben okuttum derim. Ben Fen Fakültesinde okuttum derim.
Ya işte sen Tayyip Erdoğan'ın zamanında okuttun işte.
Verdim.
O harcı kaldırdı.
Kim diyor onu? Hangisi?
He?
Ben 82'de okuttum. 82'de.
Dayıcığım.
Onu geç. Yüzünü yıkamayın.
Dayıcığım. Peki harç vermedi mi sen?
Halkın içine çıksın.
80'de harç vermedi mi?
Kim?
Ya sen harç ver, üniversite harcı vermedin.
Vermedim.
Yalan konuşuyorsun.
Vermedim tabii. Ya yürü gidin vermedim.
Hayır, hayır, hayır.
Hiç de şey yapmayın. Ankara Fen Fakültesinde okuttum.
Bir tıp fakültesinin üniversite harcı 2500 liraydı 90'da.
Ankara Fen Fakültesinde okuttum. Yürü yüzü yıkamayın. Yürü yüzü yıkamayın.
Bırakın.
Bak aha geldi ha. Ha. Nereden geliyor? Bak.
Ha.
Şeye girecek kuyruk alır.
Eksiksen neden memnun değilsin dayı?
Hangisinden memnun? Neyden memnun?
Neden memnun değilsin? He?
Millet aç. Aç aç.
Ya her şey var, yok yok değil. Kim aç?
Ya nasıl yok yok?
Kim aç ya?
Kim yok?
Kim aç?
Ya bir yağ 38 38 lira, 38 138 lira, insaf insaf.
Kim aç? Kim aç? Kim aç? Kim aç?
Benim köylüm istiyorum, köylüm.
He?
Benim köylüm onu şey yapıyor.
Avrupa buradan daha kötü.
Yok ya.
Avrupa daha kötü.
Ya kalk oradan. Ya git o yana.
Ha? Ha?
Ya git kendini kendine sahip ol.
Ha?
Kendine sahip ol. Yürü. Kendine sahip ol.
Ha?
Aklın başına topla. Avrupa bu da kötü.
Her kapıda bir araba var. Her kapıda bir araba var be.
Ya yürü git.
Fakirin arabası mı olur?
Avrupa deyince.
Millet zamanında zengin oldu dayı.
Avrupa deyince Avrupa bir senede gelip burada tatil yap.
Şu an al bakayım alabiliyor musun?
Genç kuşak bilmez, siz bilmezsiniz.
Abi neyi bilmeyeceğiz ya?
Niye bilmez?
Eskiden üniversiteye
Eskiyi
Bu genç kuşak
harç
bana eskiyi bahsetme.
aç.
parası vardı, harç parası.
İşi yok, işi okuyamıyor.
Bana eskiyi bahsetme.
45 liracık veriyordu. Tayyip Erdoğan gelmeden
Bana eskiyi bahsetme. Bana eskiyi bahsetme.
Yok ya.
neyi bahsedeceğim ki?
Yeni abi. Eski eskide kaldı.
Ha gitti hayırlı günler.
Eskiyi kabul etmiyorum.
Ben muhalefetim.
Eskiyi niye kabul edeyim ben?
He?
Hadi eskiden bahsediyorsun, bana şunu
Ben iyi partiyim, iyi.
Eskiden
açıkla.
Ne bileyim.
bahsediyorum tabii.
Dayı bir dakika.
Eskileri biz gördük, gördük.
Tamam, bana şunu açıkla o zaman.
Gördük.
Söyle sen haklısın.
Atamızı biliyorsun. Zamanında Yunan'ıyla, Fransızıyla, onunla bununla savaştı.
Senin geleceğin sen.
He.
Bu ülkeyi aldı, bize emanet etti değil mi?
Ha,
Şu gençliğin neden ümidi var şu an?
neden?
Atamıza saygınız var ya, şu ülkenin haline bak.
Ne var ülkede?
Ne var? Ne yok abicim?
Ne var bana söyle ya.
Eğitim sistemi var mı?
Var tabii.
Ya nerede var?
Nasıl yok? İki tane üniversite mi okuyor benim?
Şurada bak, şurada Şakir Burger var.
Benim üniversitem, bak bak.
Git içeri, hepsi üniversite mezunu, hepsi lise mezunu.
Yavrum, yavrum bak.
Herkes işsiz.
Benim üniversitede iki tane öğrencim var şu anda.
Burada bana gelecek...
He?
Ne olacak şimdi? Okudu ne olacak?
Ne mi olacak?
Ne olacak?
Birisi doktor olacak, birisi mühendis olacak.
Ya sen iş bulabileceklerini zannediyor musun?
Evet, buyur. Niye bulamayacağım?
Bu millet, o zaman sen torpil yapıyorsun. Bu millet niye iş bulamıyor?
Herkes işini bulur yavrum.
Bu millet niye iş bulamıyor?
Herkes bulur. Herkes bulur.
Niye bulamıyor abicim? Millet iş bulamıyor.
Bulamıyor diye bir şey yok.
Bulamıyor, bulamıyor.
Ben boşta gezeni görmedim.
Ne ben?
Millet iş aramıyor.
Millet iş aramıyor, iş aramıyor.
Millet masanın başında oturma istiyor, oturma.
Ya nasıl iş aramıyor ya?
Aramıyor. Ben sabah okuyorum, akşam işe gidiyorum.
İş beğenmiyor, iş beğenmiyor.
Kimse iş aramıyor.
Nasıl iş aramıyor ya?
İş beğenmiyor, iş.
Ben ha bak yeni okuldan geldim, ha şimdi işe gidiyorum. Kimse iş aramıyor, çalışmıyor.
Asgari ücret 4250 lira oldu.
Bak. He?
Benim patronum beni işten kovacak yılbaşından sonra.
4250 olsun. Hem okuyup hem çalışmıyor. He?
Kötü mü?
Benim patronum beni işten kovacak.
Niye kovacak?
Olmaz.
Niye kovacak?
Asgari ücret 4250 oldu.
Olsun.
Bunun sigortası var, bilmem neyi var.
Sen iyi çalışsan kovmaz.
Adam dükkanı mı geçindirecek, bana mı bakacak?
Minimum baksan gidip mağazada bir çalışırsın lise diploman olsa.
Diplomam var benim zaten. Ben şu an okuyorum.
O zaman git, her mağaza iş arıyor.
Ben de okuyorum.
Aramayan yer yok ki. Her mağaza iş
Ya iş arıyor eyvallah. Millet iş adam kovuyor. Millet.
Efendim?
Kaç kişi kovuldu şu an?
Ben üniversite okumuş adam almıyor. Niye? Tayyip'in adamı olmadığı için. Konuşmayın.
Ya ne Tayyip'in adamıyla ne alakası var kardeşim be?
Konuşmayın. Tayyip adam olmadığı için. Öyledir.
Ne alakası var ya?
Ben size söyleyeyim, bu yaşları konuşturmayın ya. Bunlar yüzünden mi çekiyoruz?
Yok canım sen de.
Bunları yüzünden mi çekiyoruz?
Gençler çok iyi biliyor.
Bunların yüzünden mi bu yaşları şey yapma. Gençlere verin.
Gençler yaşamamış,
Gençler okusun.
Dayı
yaşamamış, eskiyi yaşamamış.
Bunlar ne yaşamış?
senin bana baksana.
78'de ne vardı? Ambargo vardı, ambargo.
Senin atamıza saygın var mı?
Konuşma. Konuşma ya.
Eskiden her zaman var tabii, ne demek?
Ambargo
Söz konusu.
Tamam, varsa o zaman
ne diyor ya?
Ha.
Bak bilmiyor, konuşuyor.
Cumhuriyet Bayramı'nda millet nasıl sokağa döküldü?
Niyet dökülmüş sokağa, ne olmuş da
Abi gençler var ya, bu yaşlar yüzünden.
Kutladınız Cumhuriyet Bayramı'nı değil mi?
dökülmüş? Dışarının baronları, baronları.
Kutladınız Cumhuriyet Bayramı'nı değil mi?
E tabii kutladık, ne olmuş?
Kutladınız. Hadi madem atanıza saygınız var, atamız bu ülkeyi gençlerine emanet etti değil mi? Şu gençlere sor bakayım hangisinin geleceğinden ümidi var?
Yavrum bizim iki tane bayramımız var.
Herkes gelecek kaygısı. Ben 17 yaşındayım.
Birisi Ramazan bayramı, birisi Kurban bayramı.
Ben 17 yaşındayım, ben gelecek kaygısı diyorum.
Ha, bizim bayramlarımız bunlar.
Benim hiçbir şeye ümidim kalmadı bak.
Burası Müslüman ülke.
Ya bırak ya. Bırak.
He, yok ya.
Lan Müslüman.
He.
Ya şimdi küfür edeceğim.
Müslüman diyorsun da madem ki ne dolar.
Ya devletle dini karıştırma, tamam mı?
Niye karıştırmıyorum devletle dini?
Devletle dinin hiçbir alakası yok.
Ne demek?
Müslümansa tamam.
Ne demek devletle dini karıştırma?
En uyuz olduğum şey bak, devletle dini karıştırma.
Müslümansa köprüleri niye dolara veriyor yabancı parası? Müslüman ya.
Amerika'nın baronları, onlar Amerika'nın
Müslüman ya.
Gelmiş diyor biz yol yaptık.
baronları yavrum.
Ben yol mu yiyeceğim kardeşim? Benim arabam mı var?
Beyni senin yaşta benim de yok.
Varsa bizim de Allah'ımız var.
Bak Müslüman ya.
Nereye gelsin?
Madem ki Müslüman değil mi? Dolar neden köprü dolara yaptırıyor? Niye hep köprü?
Kim yatırıyor dolar işte bak, çakıldı yere, çakıldı yere.
Bak konuşma, fazla konuşma, yaşlar konuşmasın, yaşlar konuşmasın. Neden köprü? Bak bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya, bir dakika dinle.
Yere çakıldı dolar işte ha.
Dur, bir dakika. Madem Müslüman ya, faize karşıyım diyor. Ve çetenin şeyleri, vergileri siliyor. Değil mi? Ve çete verdiği şey, köprüleri, hastaneleri neden dolar yaptırıyor o zaman? Hani Müslüman ya. Dolara geldi mi Müslümanlık bitiyor mu?
Devlet herkese iş veremez dayı.
Değil mi? Müslüman ya. Ya adam niye dolara yaptırıyorsun sen bunları?
Devlet herkese iş veremez.
Ya yok yok. Bir de köprü yapmış 700 bin dolar. Hem bizim geçmediğimiz şeyde haraç kesiyor bizden ve arabada 700 bin dolar olur mu ya bir köprüde geçmek? Haraç kesiyor bizde. Devlet kendi vatandaşı haraç keser mi?
Konuşmazsa sen benimle getir, ben de yapacağım. Güzel Bir yere kadar.
Konuşun niye yapmıyor?
Kuruluşuyum bak. Şu anda müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Adam daha boşta geziyor 28 sene. Yazık günah değil mi ya? Yazık ya. Yeter ya, yeter, yeter ya. 28 sene okuyor, 28 sene. Sen 30'dan yukarısı hep.
Ben sivil toplum kuruluşuyum. 30 senedir Sultanbeyli'deyim. Şu dönem, şu yer, bir dakika daha. Şu dönem kadar rezil bir dönem yaşayamadık. Gençlerimiz şu anda okumuş, hepsi boşta. Şu anda bir operasyon yapıldı Türkiye'de. Bunu herkes bunu böyle bilsin. Bir dolar operasyonu yapıldı. Ne oldu da bir günde 18 liradan 10, 11 liraya düşürüldü? Ne oldu? Bir dakika daha müsaade et. Ne oldu? Ne oldu? Bunu madem ki Cumhurbaşkanı bunu yapabiliyordu da neden 10 gün, 15 gün önce veya bir ay önce yapılmadı? Niye yapmadılar? Bir dakika day. Şu anda bir dakika sen cevap veremezsin. Şu anda gençlerimiz hepsi işsiz. Gerçek diyorum. Ya mühendis olmuş. Yani en üst düzeye gelmiş şu anda inşaatta, kargoda ve yol bakım onarım işlerinde çalışıyorlar. Bakıyorum vicdanım sızlıyor. Diyorlar ki gençler diyorlardı ki okusun. Bir dakika dayı. Gençler diyorlardı okusun. Gençler okudu. Okudu, gençler dinledi onu. Ama gençlere en büyük darbeyi vuran o oldu. Gerçek diyorum yani. Ben yol yapmış. Boğazaltı yapmış. Bunlar boş işler. Devlet yapsaydı 10 sene sonra yapsaydı. Şu anda bütün gençlerimiz onun borcunu ödüyor. Dolar düşmüş. Henüz bir yağ, bak bir yağ 140 lira. Henüz 140 lira. 1 lira inmemiş. Bu devletin polisi yok mu? Zabıtası yok mu? Şeyi yok mu? Bu devlet bu kadar mı boş kaldı ya? Bu kadar mı boş kaldı? Bu kadar mı mafyaya teslim edildi bu ülke ya? Yazıklar olsun. Bu kadar diyorum.